Çeçeva'nın yolları zor. Çeceva aşağı mı?
Çeçeva burası.
Çok güzel bahçelerin olduğu yer neresi?
Devam ede tabela gösterecek sana.
Hoş geldiniz hanımefendi.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
dört yüz metre sonra dümdüz ilerleyin.
dört yüz metre sonra dümdüz ilerliyormuşuz. Çayeli şehir merkezine doğru gidiyoruz.
Dümdüz ilerleyin.
Çayeli şehir merkezi. Büyükköy sağda. Oo, şu dünkü yağmurdan sonra burayı görmeniz lazım. Şimdi ikinci çıkış ne biliyor musunuz? Bir sağdakini sayıyor. Sonra bu da diyor ki ikinci çıkış. Şehir merkezine doğru gidiyoruz hala. Kurular Otomotiv. Doğal Yaşam Müzesi soldaymış. L P G yedi kırk bir. Motorun yedi kırk dört. Hı, bir sarı taksimiz eksikti önümüzde. O da geldi. Ama o kibar sağdan gidiyor bak. Şu önümüzdeki kaba.
üç yüz metre sonra U dönüşü yapın.
U dönüşü yapacakmışız.
Buradan U dönüşü yapacakmışız. Çayeli yazısını yeni geçtik. Çayeli Büyükköy tarafına döneceksiniz. Çayeli Büyükköy tarafına dönerseniz Çeçeva'ya gidebilirsiniz. Çeçeva'da çok güzel çay bahçeleri vardı. Çay bahçelerinin diğerlerine de baktım. Çeçeva'daki gibi süsleyip püslememişlerdi. Çeçeva'nınkine oradaki bahçe sahibi özen göstermiş. O yüzden öyle olduğunu söylüyorlar. Büyükköy'e, Rize Büyükköy yoluna gireceksiniz. Rize Büyükköy yolu. Rize Büyükköy yoluna girip Çeçeva'ya gideceksiniz, tamam mı? Burası Çayeli. Şuna bak. Yola böyle mız mız girilmez. Zaten kavşaktan hiç girilmez. Ha, mecbursan bile birisi bekler. Çünkü görünmeyen yerde giriyorsun. Arkadan birisi vuracak, sonra da arkadan vuran suçlu olacak. Ha, arkadan gelen yavaş gidebilir o zaman, öyle mi? Peki. Çeçeva'ya gitmek için Beyaz Su Camii'nin yanından geçeceksiniz. Böyle. Sağlık Bakanlığı Beyaz Su Sağlık Evi sağınızda kalacak. Devam edeceksiniz. Dün sel geldi ya Rize'ye. Bugün on beş Temmuz iki bin yirmi bir. elli üç. Yol da gerçekten kötüymüş. Zaten çok güzel yerlerin yolları genellikle kötü oluyor. Aa, daha şimdiden güzelleşti ama bakın. Beyazsu Köyü Camii orada.
Çeçeva'ya gitmek için devam ettiğimiz yol burada. Çökmüş. Vay, vay, vay. Şu etrafa bir bakalım. Allah Allah.
Ya. Bakayım, kahvem de. Çeceva böyle mi?
Böyle düz devam edin, ileride sola dönün.
Bakkaldan sol, tamam. Bakkaldan sol. Çeceva.
Nem nem.
Çeceva aşağı mı?
Çeceva burası.
Çok, çok güzel bahçelerin olduğu yer neresi?
Devam ede tabela gösterecek sana. Hoş geldiniz hanımefendi.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Çeçeva'nın yolları zor. Ay, manzaraya bakın arkadaşlar. Bismillah.
Eyvah.